Terör örgütü maalesef alçaklıkta sınır tanımıyor. Son harekatımızda bu gerçeği biz de bir kez daha gördük. Bölücü örgüt PKK'nın yıllar önce kaçırdığı, dedim ya, bir kısmı 5 yıl önce, bir kısmı 6 yıl önce kaçırıldı. Bunların içinde polis var, asker var, öğretmen var. Ve en sonunda alçaklar bu kardeşlerimizi işte orada baktılar ki artık buradan kaçış yok, çıkış yok. Artık bu operasyonları yapmak suretiyle bu kardeşlerimizi kurtaralım istedik. Ama gel gör ki bunu başaramadık.
Turan eller var olsun, düşmanlar kahrolsun. Tanrı Türk'e yar olsun.
Bir kez daha açıkça ifade ediyorum. Gara'da yaşanan bu katliamdan sonra artık hiçbir ülke, hiçbir kuruluş, hiçbir yapı ve kişi Türkiye'nin Irak ve Suriye harekatlarını sorgulayamaz, eleştiremez, karşı duruş sergileyemez.
Yar oldu yollar bana. Söyledi
İşte Amerika'nın yaptığı bir açıklama var. Evlere şenlik. Hani siz teröristlerin yanında durmuyordunuz? Hani siz PKK'nın yanında değildiniz? Hani siz YPG'nin yanında değildiniz? Hani siz PYD'nin yanında değildiniz? Bal gibi de yanındasınız ve arkasındasınız. Bal gibi de yanındasınız ve arkasındasınız. Bölücü terör örgütü sınırlarımız dibinde masum insanlarımızı katlederek canımızı yakarken binlerce kilometre öteden burayla ilgili kesilen ahkamların artık nezdimizde karşılığı kalmamıştır. Bundan sonra herkesin önünde iki yol var. Ya Türkiye ile birlikte hareket edip teröre karşı amasız, fakatsız, lakinsiz tavır alacaklar ya da bu eli kanlı terör örgütünün her cinayetinin ortağı olarak önce vicdanlarda, ardından uluslararası platformlarda hesap verecekler.
Suriye sınırımız boyunca kurulmaya çalışılan terör koridorunu paramparça ettik. Darmadağın ettik. Teröristler için ne Kandil, ne Sincar, ne de Suriye'de bulundukları hiçbir yer artık güvenli değildir. O dağlara kar yağdı, kar. Evelallah.